Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawle Stars kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca şu anda nonolive'da da canlı yayındayız. İsterseniz arkadaşlar hemen başlayalım kutularımızı açmaya. Şuradan ilk önce Nita'yı falan yükseltelim. Ondan sonra kutularımızı açmaya başlayalım arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar kupa yolundaki savaş kutusunu Jessie'yi falan alacağım. Şu şekilde. Evet, Jessie'yi aldık arkadaşlar. Yani 50 altın. Bunu hemen Jessie'ye veriyorum. Burada büyük kutuyu açmayacağım. Önce arkadaşlar Brawl Pass'te dün 2-3 saat kutu biriktirdim. Şöyle görüyorsunuz hepiniz. Mega kutular falan var. Ayrıca 60 taşımız var arkadaşlar. O 60 taşla da belki şu mağazadaki mega kutuyu açabiliriz. Hiç belli olmaz. Hemen isterseniz arkadaşlar şuradan savaş kutumuzla başlayalım. İlk önce savaş kutularını açacağım. Sonra büyük kutu, sonra mega kutular açacağım arkadaşlar. İstediğim karakter Amber. Amber istiyorum arkadaşlar daha çok. Evet, başka şurada var mı? Yok. Şunu açalım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Hemen şunu da açalım. Ama karakter vermesi lazım. Belki mega kutulardan verir, hiç belli olmaz. Tekrar savaş kutusu. Tekrar bir tane daha. Amber'ı çok istiyorum arkadaşlar. Yani Amber çok güzel bir karakter. Benim çok hoşuma gidiyor. Geçen gün kuzenime çıkmış zaten. Savaş kutusu bir şey vermeyecek herhalde, belli oldu. Hemen arkadaşlar büyük kutuya geçmek istiyorum. Şuradaki kupa yolundaki büyük kutuyu açtım. Bir şey vermedi. 50 altını da alayım. Şu savaş kutusunu da açalım. Evet arkadaşlar Rosa geldi. Rosa da güzel. İkinci enderimiz oldu. Hemen şuradan büyük kutularla başlayalım. 41 yazdı. Bir şey vermedi. Pardon bir dakika. Tekrar 54 yazdı, bir şey vermedi.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu anda Nonolive'de canlı yayındayız. Evet arkadaşlar, bir şey vermiyor şu anda. 43 yazdı. Ne geliyor? Rico geldi arkadaşlar. Evet, Rico da güzel. Daha mega kutularımız var. Tekrar bir büyük kutu yapıştırdım. 47 yazdı. Bir şey vermedi. Tekrar bir tane daha büyük kutu. 70 yazdı, bir şey vermedi. Bir tane daha. Şu altınların rakamlarını biraz düşürmesi lazım ya. Tekrar büyük kutu. 58 yazdı, bir şey vermedi. Bir tane daha büyük kutu. Ne geliyor? Daryl geldi arkadaşlar. Daryl da güzel. Süper enderleri falan tamamlıyoruz yavaş yavaş. Tekrar büyük kutu. Hoş geldiniz arkadaşlar. 48 yazdı, bir şey vermedi. Evet, şu anda arkadaşlar sadece mega kutular kaldı. 3 4 tane mega kutumuz var. Şu anda dükkanda da bir tane 49 taşa mega kutu var. Arkadaşlar diyorum ki şu dükkandaki mega kutuyu açalım mı? Aslında bir iki savaş yapalım. Ondan sonra da mega kutuları açalım. Daryl'la. Daryl'da yükseltelim bu arada. Hemen Daryl'la da bir elmas kapma, ay, hesaplaşma oynayalım. İstediğim karakter Amber'ı çok istiyorum. Yani gizemli de olur ama şöyle gidelim bakalım içeriye doğru. Şunu alalım. Bu arada Nonolive'deki arkadaşlar şu anda da YouTube videosundayız. Yani hem Nonolive'deyiz hem de YouTube videosu çekiyoruz şu arada. Bu kutu açılımında YouTube'a da yükleyeceğim. Evet, orada El Primo var. Yakınıma gelirse keserim.
Allah Shelly öldürdü. Neyse bir şey olmaz. 7 kupa mı aldık? Aynen 7 kupa aldık. Güzel. Hemen bir de Rosa ile oynayalım. Rosa'yı da yükseltelim. Aynen. Evet, orada bir tane Jessie var. Jessie'yi keseriz. Evet, sen bir öl Jessie. Şurada kutuyu da alalım. Evet, bir Barley geliyordu. Siz yürek mi yediniz oğlum? Aynen, Barley'i de aldık. Ultimiz de geldi. Şu ortaya doğru bir girelim bakalım. Shelly varmış şurada bir tane. O ultimi bastım. Selamun aleyküm yeğenim. Oo, canımıza bakın arkadaşlar. Canım çok az şu anda, biraz şu kutuları alabilirsem. Oo, bul geldi. Ultime de basayım da ne olur ne olmaz. Ha, şu bulu keselim. Çok yakınına girmek istemiyorum bulun. Hesaplaşmaya da kaldık. Herhalde karşımızda Rosa var. Büyük ihtimalle. Aynen Rosa var. Ultime bastım, gel bakalım. Aynen birinci olduk. Başka hangi karakter çıkmıştı? Rico çıkmıştı değil mi? Rico'yu da deneyelim hemen. Rico ve Jessie kaldı. Jessie'nin kupa yolunu aldık. Aynen. Hemen girelim Rico'yla da. Aslında Rico'ya kostüm vermiyor muydu ya? Ben öyle diye hatırlıyorum. Rico'ya bir tane kostüm veriyordu Rico gelince herkese. O acaba önceden mi veriyordu? Bilmiyorum. Şu anda kostüm yok Rico'da. Belki verir. Oo, orayı çok iyi aldık. İkisini birden aldık orada.
El Primo. Oo, sıkıştırdılar beni. Evet, orada bir Rosa var. El Primo orada. El Primo'yu öldürelim. El Primo aradan çıksın. Şu sağ tarafta herhalde Rosa vardı değil mi? Şurada bir yerde Rosa var. Evet, orada. Evet, sen bir öl bakalım. Gel buraya. Evet, bunu da kazandık. Ya sıfır kupa olunca kazanması kolay oluyor açıkçası. Yani bot geliyor birazcık. Jesse'yi de deneyelim. Jesse kaç olacak bu arada? Dördüncü seviye oldu. Çok iyi. Jesse'yi burada denersek ölmez miyiz ya? Jesse burada oynanmaz bence. Jesse'yi savaş topunda oynayalım. Bu arada Nonolive'deki arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şu anda 25 kişiyiz Nonolive'da. Evet, gol mü geliyordu? Ulan yanlış yere attık lan. Çok yanlış yere attık da. Taret koydum. İş yapar mı taret? Şimdi bana atarsa gol. At bana. Adamlar doğdu. Öküz bul geldi. Öküz bul. Neyse 1-0 oldu, çok iyi. Hemen taretimi attım arkasına. 3 kere vurdum muydu hep söylüyor zaten. Bu golü ben atacağım. Evet, şu anda attım. Evet, bizim adam gol attı. Maç bitti. Yesi de güzel. Şimdi gelelim o büyük ana. Şimdi sırada arkadaşlar mega kutular var. Bakın. 1 2 3 ve 4. 5 olacaktı ama arkadaşlar onu 30 elmas karşılığında açmayı düşünmüyorum. Yani taşlarımı biriktirip aslında şey yapabilirim. Yani Brawl Pass açmak istiyorum ama videonun şerefine 30 taşa bir kademe daha ilerliyorum arkadaşlar. Ne olacak sanki? Arkadaşlar hemen başlayalım. İlk mega kutuyu açıyorum.
5 yazdı. Bir şey vermedi. Bazen 5 yazıp yazıp da bir şey verebiliyor. Tekrar oradan var. Aynen. Tekrar açtım. 6 yazdı. Ne geliyor? Ne geliyor arkadaşlar? Tahminlerinizi alayım. Ne geliyor? Açtım. Oo, Max geldi. Süper. Max geldi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Max geldi. Gizemli karakter Max geldi. Hemen 3. mega kutumu açıyorum. Yine 6 yazdı. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor acaba? Süper Ender falan gelmesin. Açtım. Evet, Poco geldi. Gele gele Poco geldi. Neyse, güzel. Sıkıntı yok. 2 tane mega kutu kaldı sadece. Tekrar bastım. 5 yazdı. Son mega kutu. Evet arkadaşlar, son mega kutudayız. Son mega kutuyu da açtım. 7 yazdı. Arkadaşlar 7 yazdı. Abi inanılmaz. Arkadaşlar 7 yazdı. Mega kutudan 7 yazdı. Hemen açıyorum. Abi inşallah Amber gelir. Lütfen Amber. Amber. El Primo geldi. Tamam. Güzel. Gizemli ve destansı ver. Oo, Edgar geldi. Mükemmel. Çok iyi harbi. Çok güzel karakterler geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.